Bir duo squad yirmi beş kill ben, yirmi beş kill o, elli kill. Üf. Biri geldi, kafa geldi. Adam ses verdiğine bir pişman olacak ki bizi zaten.
Evet abi. Arka gene geldi. Helal abi.
Abuket çekeyim ben onlara. Kral selamun aleyküm. Evet, Raven'la birlikte bir duo squad yirmi beş kill ben, yirmi beş kill o, elli kill. Üf. Akan büyük binayı alalım.
Tertemiz abi.
Oradan kill çekelim. Sağlı sollu.
Tamamdır abi.
Allah'ın inşallah bir de buraya verir ha. Buraya verirse tekrardan geliyorlar böyle. En sevdiğim silahı bulun. Bu silahı ne zaman bulursam hiç ölmüyorum ben ya.
Ay havada vurdum. Ne oluyor burada? Ben de bulayım abi.
Watch out!
Biri burada abi.
Bekle, geliyorum sana, birleşiriz. Ne durumdasın? Sola bakalım mı?
Ee, mermim bitti abi. Olur abi. Şuradan bir M dördü.
Tamam, sen al şuradan bir şeyler çek. Solumuz sağımız dolu, bende kask yelek yok.
Mermim bitti.
Dur bir,
Sağ var abi.
Marked a
Şurayı vuralım mı?
bir, bir şey yapalım ya.
location.
Loot falan alalım mı? Benim hiçbir şey yok.
Olur abi. Ben bir boost basıyorum o sırada.
Bende hiçbir şey yok çünkü. Kask yelek melek çek.
Ben de yok abi. İki yeleğim var. O da hayrını gör der gibi.
Ben okeyim. Sola inelim mi?
Ben de okeyim abi. Olur abi.
Ay.
Oo arka sıkıyor.
Gel kaldırayım.
Geldim. Kit var mı abi?
Var, vereyim mi?
Olur abi.
Şu arkamıza oynuyorum. Şu çok katlı bina var ya. Büyük.
Olur abi.
Thank
Şimdi
Sen bas kitini.
you.
basayım hemen. Arkaya dikkat et abi de. O bayağı full focus tutuyor.
Awesome.
Geldim.
Arka gene geldi. Gene arkadan yedim abi ya.
Gelir misin? Tamam bekle.
Geliyorum. Gelin abi.
Bomba atar mı buraya?
Bilmiyorum. Atmaz diye düşünüyorum ya. Uzak abi baya.
Tamam.
Kit var mı abi? Kit var mı abi?
Kit var mı abi? Bir bakayım. Birader galiba var ya. Al son mermi de attım sana.
Ha var zaten. Ben arkalanmaktan sıkıldım ya.
Thank you.
Bir şey olmaz, bir şey olmaz. Halledilir. Halledilir, halledilir, halledilir.
Yelek vardı, o da artık yok. Nereden abi?
Şu ağacın arkasında ya. Bir bomba çektim.
Gördüm.
Ay bomba köküne gitti ağacın ya. Yanlış attım ya. Arkaya kaçıyor lan bu, ne yapıyor manyak?
Arkaya kaçıyor. Vurdum abi.
Şurada vardı bir tane daha. Sağa doğru gidelim mi?
Benim yelek kask almam lazım. Olur abi.
Duydum.
Vurdum.
Bir şey diyeceğim abi, şuna nasıl ateş ediliyordu?
O H S body'si var. Burada.
Watch out!
O nasıl uçuluyor bilmiyorum ki. Dur bakayım. Ha böyleymiş.
Girme oraya. Solunda da var.
Tamam girmiyorum. Helal abi.
Sol yandı, sağda tek bir kaldı.
Sağdayım.
Aynen oyna oyna.
Evet abi. Nice. Bir mermi toparlasam.
Ay beş yeni çok zevkli geliyor bana ya. İyi burayı temizledik. Sende var sekiz dokuz kill herhalde.
Bende altı var abi ya.
Vallahi bende de altı var lan.
İyi abi toparlarız ha. Gelen olur herhalde diye düşünüyorum.
Alan burası da bakalım. Şey falan açılırsa takip etti. Biri geldi, kafa geldi. Önümde tam.
Geldim abi.
Senin önüne geldi.
Aa gördüm. Geldim duydum.
Tek lan o. Var var, bir daha varmış.
Kaçma.
Canı bir, canı bir. Helal.
Nike.
Eline sağlık.
Finish yedim abi ya.
Tık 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 bin.
Dürbün verse. Bak, o nitrolu arabayı alayım mı abi? Arkada.
Olur olur olur.
Hmm, adam bulmaz ama.
Bakıyorum Şayron mudur nedir, onu açan var mı diye.
Kaldırma yerleri vardı. Garip garip ejderha kaldırıyordu. Onu biliyorum ben.
Ona ona bakıyorum birader ben de de.
Toki'de adam vardır kesin abi.
Ben de öyle düşünüyorum. Gidek mi Toki Moki?
Gidelim gidelim abi.
Dolu dolu aynen var.
Var mıdır?
Var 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 var. Kafala kafala.
Kafalıyım abi.
Var. Bagi magi varsa vardır herhalde.
Selamünaleyküm.
Helal abi.
Üstümüzde ya.
Bum. Nasıl ya? Atladı biri. Helal abi. Yukarıda bak.
Eline sağlık.
Burada.
Dışarı atlarsa atlamadı. Helalsin.
Öldü. Bundan bir bomba.
Hmm, bunlarda çok büyük şey yokmuş ya. Bana D B S var lan. Oynuyorsan.
Vallahi mı? Oy.
Vallahi burada D B S var, gel al.
Hoppa. G B S candır abi.
Oğlum kaç tane uçak gidiyor lan? üç tane uçak var. Ha, iki drop. Acaba
Nereye geliyor abi onlar?
bilmiyorum ki bir tanem ya. Git altmış droplara falan böyle. Alan dışı bu arada. Nasıl atıyor alan dışına?
Bilmiyorum ki. Aa fişek var abi.
Watch out!
Aha.
Kilisede.
Aha.
Bandaj basayım da.
Yaptık onu.
Yaptık abi. Başka fişek var mı ki?
Nerede lan o?
Bilmiyorum ki abi. Kilisede olması lazım.
Oğlum nerede atmışlar?
Kilise gibiydi. Aa kilisede adam. Çatıda.
Sağımızda da var yakın. Sağdan açalım mı şöyle bir?
Olur abi. Önümüzde adam olmasın.
Üstümüzde. Lan inemiyorum, inemiyor.
Gördüm. Şey çatımızda.
Vurdun onu.
Oynadım. Ölsene. Oo. Arkada bir abi burada.
Watch out!
Helal abi.
Tamam. Gidelim hemen. Aa.
Aa. Tek mi aldım lan?
Fişekten ne aldı bunlar acaba? Oğlum bunda loot yok lan. Nasıl ya?
Bir şey bunlar almadı mı ki?
Bir şey bu atmış. Bu da almamış.
Marked an airdrop.
Burada abi fişek. Dur bakayım. Bu adam mı?
Helal.
Değilmiş. Ee bunlar nerede aldı abi? Loot yok bir şeyin.
Oğlum drop almamışlar lan, duruyor. Yo almışlar. Gel bin gidelim ya.
Almışlar abi. Süreyim mi abi?
Ama kimse de yoktu. Yok ya sen ben sürürüm.
Tamam.
Alanı abi her yerden uçak geçiyor ya. Bir yerlerden bir şeyler atıyorlar bence de.
Ne yapıyorlar abi de onu görsek.
Bot. Ay çarptım. Çekiver onu. Kaç kilo oldu sende?
Ona abi.
on birde bende yirmi bir. Oo tamam. Biz bu maç her türlü kırk beşi bulduk.
Yerinde. Gider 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 abi yolu var.
Chat yazın bakalım yorumlar, sizce kaç kilo gelir? Ben kırk beş elli gelir diyorum ya. Abi oraya gideceğim mecburen ya. Oradalar herhalde.
Bakalım abi ya. Buralardadır yani. Ben nerede olacaklar ki başka? Hmm. Allah.
Ne yapayım, adam vuracağım dedim.
Yine.
Vurdum. Ne yapayım? Ger- gerçek adam çıksa vuracağız biliyorum.
Görmedim abi ben onu bu arada.
Ben de önce motor sandım biliyor musun? Aa, Şahin etkinleşti. Nerede?
Nerede? Rozhok'ta abi. Ya o çok uzak.
Tamam, şuraya uğrayıp gideriz. Nasıl Rozhok'ta? Ben niye göremiyorum?
Sarı abi bak. Şu şeyin orada.
Motor.
Aha.
Kafa atacağım. Bin.
Bu neydi ya? Aa, ha bu bizim boğazmış.
Sağda.
Aha.
Şunun içinde. Adam ses verdiğine bin pişman oluyor ki bizi zaten.
Helal abi. Aa bu, bu neymiş? Sen kitini bas abi sonra ben de şey arabayı alayım.
Gidek. Bir ses veren bin pişman, bir ses vermeyen bin pişman.
İyi adam bulduk abi. Şimdi başka bir üç dört tane daha takım lazım bize.
O şeyde Rozhok tarafına giden vardır değil mi?
Vardır abi illa ya.
Ya şöyle giderken böyle ara, eskiden araba fight oluyordu. Drop fight oluyordu. Şimdi yok hiç ha.
Yok abi o onun neden bilmiyorum. Herkes uzak fight ya da Toki böyle. Herkes Toki'ye gidiyor. Rozhok'a gidiyor. Buroba gidiyor. Fişek ya da.
Birader benzin yok da şurada sağda buggy vardı, alacağım.
Bir şunu alalım abi. Hangar falan dolu mudur ki? Hangarda market var ya.
Ay buradan geçilmiyormuş.
Aa adam indi.
Nereye lan? Vur.
Canı yok.
Bin arabaya hadi.
Ha- Hangarda da ki arkadaşlar oradadır abi yüksek ihtimal. Burada bir yerde abi koştu. Gördüm. Aa vurduklarımız bunlar. Durdum burada. Nerede ki bunun arkadaşları?
Arabayla gelmişler buraya yeni ya.
Burada pusuyorlardır abi ya. Saldım arkadan vurup sıkarlarsa bana sıksınlar.
Burada drop şeyde olabilir mi ya
Aa
Watch out!
duvarda?
kulübede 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 kulübede.
Harbi mi?
Yatıyor.
<laughs>
Tipe bak.
Beklesene, yakalım mı? Yakmayalım mı?
Aa.
Merhabalar.
E kanka. <laughs>
Özür dilerim kardeşim ya. Oğlum bunların lootlar nasıl iyi oluyor böyle ya?
Aa. K son altı altı sıfır altı. E bunun başka arkadaşı yok muydu? Biz iki kişi vurduk bunlardan.
Aga be, üzüldüm lan adama. Adı da kaosmuş ya. Aa araba önümüzde.
Watch out!
Aha bak abi.
Kafa atacağım ona direkt.
Aha sağda.
Lan.
Marked a location.
Burada abi.
Işınlanıyor adam birader.
Aldım mı tekerini görmedim.
Adam birader ışınlanıyor, bizden hızlı gidiyor.
Aa, oha.
Lan biz de ışınlanıyoruz. Lan ping'e bak. Oha bende ping var.
Aha E S attım. Ben de yirmi M S abi.
altı yüz diyor.
Gördüm. Aa öldü. Ne?
Araba aa bir daha var.
Yo adam var. Oha.
Lan oğlum ne yaptı o seni?
E vurdum, kan çıktı.
He.
Şike var. Kan çıktı, ben gördüm.
Bu işte bir iş var birader. E adamı kim vurdu?
Ezdi mi ki onu?
Thank you.
Beni yok etti bu arada abi.
Bum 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 bum.
Alanı Poçintepe'ye attı.
Ya böyle dörtlü takım lazım. Bunlar tek tek niye geziyor ya? Poçinki'ye bakayım mı bir? Şey Poçinki diyorum ya şu Tokyo.
Olur abi.
Aha aha!
Aha.
Bunlar burada birader. Biz yanlış yerde adam arıyoruz ya.
Aa buradalarmış abi ya. Ben ne diyorum? Aha. Atla üstüne birader. Ben ne çektim abi?
Ya hayır ya.
Aa. Bam.
Helal helal lan sana, ikisi de gitti.
Ay.
Al.
Üçü de gitti.
Üç müymüş?
Üç mü? İki mi? Üç.
Bir şey diyeyim mi sana?
Pardon.
Eline sağlık. Bir şey diyeyim mi sana? Adamı ben kovalıyorum, adam kaçıyor. Ben kovalıyorum. Adam oraya pusu atmış diğeri.
Thank you.
İndirdi beni. Direkt gidelim gidelim direkt ya, boş ver.
<laughs>
Zaten yedi kişi kalmış.
Gidelim abi.
Kaç kilo oldu?
on dört abi.
Helal ke. otuz kilo ulaşmışız.
Aa, daha fazlası olmalıydı.
Olur, oynarız. Ya ben tek oynarken çıkıyor otuz kill de.
Adam kalmadı ki abi, olsaydı.
Evet anlamadım ya.
Şurada mı ki? Yok artık ya buradaysa da yani. Birader.
Solda bak zıplıyor biri.
Neredesin be abi?
Solda solda.
Aduket abi. Bak solda.
Başka var mı?
Bir bakalım. Aha. Duydun abi.
Lan nereden? Evde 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 eve yamaca git, aduket çekeyim.
Tepede. Evde. Tamam.
Gördün, dur şu kayada. Lan Allah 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 Allah.
Evden çek abi.
Tamam hadi. Kral selamun aleyküm.
Diğeri nereden? Aha.
E birader niye olmuyor aduket? Ağaçtan geçmiyor birader. Ağaçta adam değil mi?
Nasıl abi? Duvarı yaran nasıl ağacı yaramıyor abi?
Birader taş kağıt makas işte.
Thank you.
Ben gidiyorum abi ya.
Aha webcam'imin şarjı bitti dur.
Böyle şey mi olur ya?
Adam rushlıyor bir de. Webcam'imizin şarjı bitti dur. Cam basıyorum. Vurma adamı.
Tamam abi.
Aduketlemeye çalışacağım bunu.
Watch out!
Biri burada abi.
Watch out!
Diğeri burada.
Biliyorum biliyorum evin içinde.
Aa ben kaçıyorum.
Hepsine aduket çekeceğim.
Çek abi. Diğeri soldan açılıyordu bu arada. Burada bak.
Watch out! Watch out!
Solunda.
Ya birader bu ne böyle ya? Vur şunu ya. Gel kaldır.
Aa!
Aha. Lan öleceksin. Cam bas.
Ölüyorum.
Bana geliyor.
Bir kit basmam lazım. Finishleme. Geldim.
Finishleyemez. Finish, e, yukarı çıktı, gel gel. Al buradan, al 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 al. Yukarı çıktı, üstten atlayacak. Atlarsa üstten atlayacak ona göre.
Tamam atlasın abi.
Soldan geliyor diğeri de.
Sağ mı sol mu bro? Aha. Atla. Atla.
Thank you.
Vurma vurma dur.
Help!
Ay.
E, iki vurdum. İki vurdum. Oha. D B S vurmuyor. Aha. Son abi bunlar.
Vurmayacağım ki onu. Vurmayacağım ki. Aduket yapmayacağım.
Duvar yer abi.
Aduketleyeceğim ya. ya. Aduket.
Buradan vurursun.
Buradan ha? Buradan vurur mu?
Vurur vurur abi. E, evi geçiriyor. Ama doğru tutturman lazım. Çok o önemli. Bunlar son galiba. üç. Aha.
Nasıl birader? Ben niye vuramıyorum ya? Ya ben niye vuramıyorum ya? Ben niye vuramıyorum ya?
Bir daha uç abi.
Açacağım. Şunu patlatayım bir daha.
Flash. Oh.
Tam bir daha açacağım. Deneyeceğim. La e, öldü la.
Aa.
Ya hayır ya.
Ee.
Oğlum nasıl ya? Ya ben, adam gözüküyordu kıçım vurdum ölmüyor.
<laughs> Bilmiyorum ki abi.
Haksız mıyım?
Bende oluyordu.
E, herkes doluyor, ben görüyorum ya. Ulan bütün cenabetlikler beni buluyor ha. Nasıl ölmedi lan?
Allah bilir nerededir. Aha.
Tam kayada bak, şimdi o kayaya deneyeceğim.
Kayada. O- onu delmesi lazım abi artık yani.
Bir zahmet onu delsin birader ya.
Rica ediyorum. Bu arada delmez çok gülerim abi. Aha. Vuruyor mu?
Bir tane vurdu.
Bir tane nasıl vurdu ya?
Sonrası yok birader ya. Nasıl ya? Allah Allah.
Bir daha dene abi. Denemekten zarar gelmez.
Kayada mı acaba hala?
Allah'ın hakkı üçtür. Yüksel abi bir tık daha istiyorsan.
Headshot gitti bir yerde ama.
Full E S gidiyor abi o.
Lan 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 bakta kaldım, ağzına sıçayım. Aha indi. Ana şey bitti.
Aa.
Ana bitti. Ya abi bu nasıl oldu ya? Niye vurmuyor birader benim silahım ben? Ya biz adam değil miyiz ya?
Aduket bozuk abi ya.
Aduketi bozmuşlar birader ya. Nerede lan o?
Bilmiyorum ki abi nereye gitti Allah bilir.
Oy oradaymış, harbiden oradaymış lan. E nasıl ölmedi biraz önce o? Ne yapabilirim buna?
Oyun bozuk. Her zaman dediğin şey.
Buna ne yapabilirim ya?
Lay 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 lay.
Bu kim lan?
<laughs> Ben rushlayacağım abi, supportla beni.
Ya vursa on kere vururum birader de vurmak değil amacım ya. Aduketti ya. Niye böyle oldu? Aduket var mı içeride bakayım yok.
Bakayım.
Allah korktum, Allah belanı vermesin. Çok korktum.
<laughs>
Değil mi? Orası alan değil mi?
Watch out!
Alan.
Alan alan abi. Çek abi hadi kötü, ben de yardım geldim. Vur abi işte bu.
Enes Baba Pro. <laughs> Ya birader nasıl ya? Bizde niye olmuyor? Biz bir şey yanlış mı yapıyoruz lan
Number one.
Victory belongs to us.
acaba?
Vallahi abi ben bir kere denedim onu. Ondan hak veremedim ama vurmuştum.
Valla. Allah ben bir tane vurdum ben ama evdekiler yemedi hiç.
Watch out!
Aduket öğreniyoruz birader ya. Nasıl bir oyundur bu ya?
<laughs>
Kaç kill almışız biz? Sağlık olsun. Güzel oyun. Nice work. Chat. YouTube. Benim güzel ailem. Kendinize çok iyi bakın. Bir güzel videonun daha sonuna geldik. Ee, sağlıcakla kalın. Diyecek başka bir şeyim yok. Ee, ama canınız sıkılırsa eğer ve vaktiniz varsa Casa kanalına uğrayıp ay Casa kanalına bir video çektiğim. Allah'ım şimdi aklıma geldi. Abi kafayı yersiniz bak. Ben bunu Tugay Gök'ün videosunda görmüştüm. Aylar, yıllar, seneler önce abi. Biz şimdi abi efsane bir kışkırtma. Ya öyle bir şey çekmedim. Öyle bir şey yok yani. Ben oynarken ben kafayı yedim ya. Abi bizim eve bir gün öncesinde gidiyoruz işte. Dün, dünden önce bizim evde vakit geçiyoruz böyle sekiz dokuz tane. Genelde bizim videolar çektiğimiz arkadaşlarımızdan falan. Abi ondan sonra ertesi gün herkes eve yine geliyor tabii. Takılacağız falan, muhabbet falan filan fıstık. Benim kendi evimde. Abi dedim ki evdeki altınları kim çaldı?
Allah'ım bak neler neler. Allah'ım bak var ya, oradaki entrikalar kafayı yersiniz ya. Herkes kim yaptı, nasıl olur, kimse böyle bir şey yapmaz. Ben ağzına sıçıyorum lan, siz adam mısınız diye böyle küfürler falan. Abi efsane bir şeydi. Ama ağzımın suyu falan akıyor birader. Her neyse. Ben Kaçanzi. O da Casa kanalına gelecek elbet bir gün. Kendinize çok iyi bakın. Allah'a emanet olun YouTube. Seviliyorsunuz. Bay bay.